Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arabamı park ettim. Bilin bakalım ne yapıyorum. Markete geldim. Bugün bir piknik yapmayı düşünüyorum. Tofaş da yine. Şuraya kaza yaptım. Tamir ettirmeyi düşünüyorum. Bak plaka çıktı. Ama en azından nereye aldım? Yeni aldım bak. Çok iyi, çok güzel. Bak şurada ay yıldızın içinde şey var. Kurt var. Burada da kanat var, ejderha. Şurada da goril var. Goril. Kraliyet uzmanı. Şu yukarıda şey var. Metal şeylerden. Motor da şöyle. Bence jant, jant yakışmış. Yani eski arabaya böyle yakışıyor. Kapatalım. Bak şurada Tofaş yazısı var. Tofaş Motul. Evet. Şuraya şey yapacaktım ben. Normalde. Şu yanlara tampon falan şey yapacaktım. Böyle nasıl desem sticker falan yapacaktım da. Para çok var bak. dört yüz elli üç K var, yeter o bize. Yani. Şimdi çıkacağım yola. Piknik alanına. Hop, Tofaşımıza girdik. Şu ayarlama yapayım dur bakayım. Hop hop. Adam zaten yok oluyor burada niyeyse. Öyle girelim. Hep işten mi oynayacağım derseniz evet. Çünkü öyle gözüküyorsun ya. Çok güzel gözüküyor. Önünü çok bastım. İnşallah kaste iyi gider bu ya. Direksiyon çok şey ya. Hassasiyeti. Bugün paramı harcamamaya çalışacağım da. Belki arkadaşım falan gelir yani. Çünkü multiplayer tek odadayım. Tek buradayım. Yani. Şöyle hop hop hop. Tut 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 tut. Çok güzel bir araba. Lan buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Başka bir tane Allah çarptık anasını satayım ya. Bir de tır var. Tırla yük almaya gidiyorum. Ama bugün mü bilemem. Yarın videosu da olabilir. Bugünün videosu da olabilir. Yani bilinmez yani. Bir de Tofaş kartal almayı düşünüyorum. Biraz oyun çöktü ya bence. Bir de okul taşıtı Sprinter var. Onu da süreceğim. Yani bugün bugün ya da yarın bir sürü iş yapacağım. Şöyle hop hop hop.
Hop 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 hop. Durdurayım ben burada. Hop hop hop. Evet. Tamir ettirdim arabayı da. Bas bas bas. Bir de benzin aldım. Hop, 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 hop. Ve şunun hassasiyeti çok like. Şöyle. Hop hop. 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 Dur bakayım. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Çok oldu. Dur hop hop hop. Böyle. Hmm, biraz ileride hat. İlerle hat. Çok Türkçe konuşabiliyorum mu? Şöyle. Birazcık şöyle. Hadi şimdi kaza yapalım. Fren çok iyi tutuyor. Burada direkt boşa atsam gidiyor zaten. Boşa attım gidiyor. Burada biraz gaza basalım. Çok iyi sürüyorum. Biraz bakalım. Allah belanı. Arabada bir şey var mı lan? Çok merak ettim şu anda ama çok şey var. Uçacağız. Uçacağız oyunu durdurdum şu anda, değişik bir şey. Ananı satayım ana. Çok değişik. Şuraya şey koymamışlar. Direkt adam uçacak yani. Bir kere B M W ile oynuyordum, tamam mı? B M W şey B M W B M W. Ha, buradan uçuyorum, sürekli uçuyorum. Hızlı gidiyordum. Böyle tut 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 bak bak. Bir de şöyle bir şey var. Ev buralara yakın. Bir villa var. Bir de şu şurada ileride ha şu şey bir tane ev var. Hmm. Heh, bu da. Biraz fazla iyi frenliyorsun evladım sen. Bak burası. Şu beyaz ev benim. Böyle bas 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 bas. Bir tane de villa var. Normalde ben zenginim de. Şeyim var, tır. Audi var bir milyonluk zaten.
Yani zenginim de denebilir. Buradan hiç para harcamayı düşünmüyorum. Hadi harcayayım yine, hadi hadi hadi. Hop dermişim, şaka yaptım. Bas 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 bas. Böyle geri geri girmeyi de uğraşacağım. Çünkü süspansiyon kırılmasın yani ucu da lan. Geri vites aldım durdu. Frenleme yavrucuğum, frenleme. Şimdi girelim şöyle. Ya da geri geri girmeyeyim. Kırılırsa kırılsın, yaparız kardeş. Ama şu yukarı kadar mı çıksak? Yukarı kadar çıkmayalım ya. Böyle orada şöyle kenara şöyle çekeyim. Dörtlüleri yapmaya gerek yok zaten. El frenini çekek. Oğlum. Ay. Hayır. Heh. El frenini çekmeden gideyim. Bak. Bak bak bak. Bak hele bak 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 bak. Hop. El freni çek. Şöyle P'yi alalım. Hmm, daha yapacak bir şey var. Şey diyelim, ne olur ne olmaz. Eman eman. Böyle. Eh. Sen çok gidiyorsun ama. Oha. Ne oldu bunun üstüne ağaç mı düştü? Allah Allah. Neyse. Yürüyerek çıkacağız. Koşalım biraz. Magnet hocam koş koş koş. Bakalım bir de bizim görevlerimiz var. Bakalım. Ee, yetmiş litre benzin. yirmi beş yarış. Birazcık fazla hocam. Bence benzinli yaparım. Olur biter yani, o kadar uğraşmaya ne gerek yok. Yani. Hmm. Çık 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 çık. Oh yoruldum yokuş. Lan. Lan ben eşyaları almayı unuttum. Elle senin atmasını mi? Şöyle hop, açalım. Baş şöyle. Yukarı çıkmak için uğraşacağım. Eşyaları alıp yukarı çıkayım. Hadi görüşürüz. Vıçı çı çı pat. Geldik. Evet.
Mis gibi çadır. Oğlum bu niye havada duruyor? Nasıl bir şey bu? Hı? Bak, iki arkadaşım gelecek. Belki ee, bilmem vallahi kim gelirse gelsin, otursun yerken. No. Nam. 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 Oh, nam. Leziz. Ee, mükemmel, mükemmel. Çok güzel, çok güzel. Keyfime bakıyorum vallahi. Ama oradan aşağı inmesi çok zor olacak söyleyeyim ben size. Uş. Ne yapacağım? Aşağı ineceğim. Yemek bitti tabii ki de. Aşağı inmeyi izlemek ister misin? Tabii ki de istemezsin. Yorulmak istemezsin. O yüzden kamera dursun hocam. Hadi görüşürüz. Hadi geldik. Evet, açtık şunu, kapattık şunu. Buradan mı gitsek la? Ee, buradan dur. Buradan öyle gidebilirsin hocam. Hiç uğraşmayayım, buradan gideceğim. No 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 no. Dun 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 dun. Lan. Bas bas bas. Bir şey oluyor ama. Wow. Uf. Tut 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 tut. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bas oğlum. Bakalım buradan nereye çıkılıyormuş bilmiyorum ama aa, burada da piknik alanları varmış. Çok güzel. Abo, uçak kazası yeğenim. Uçak ne güzel tatile gelmiş. İn aşağı vay. Hala iniyoruz ama nereden çıkacağımız belli. Bas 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 bas. Freni tutuyordu. Hani hani hani. Oo. Uy, hani. Oha. Fren hakkını veriyor. Yemin ederim hakkını veriyor. Tut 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 tut. Hmm, tutun, tutun. Huş fren. Hop çıktım yola. Hadi bakalım. Yanlış yerden gidiyoruz ama hadi bakalım. Bas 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 bas. Bas lan bas. Hadi bakalım. Sen ne anlatıyorsun be abi, boşluğa mı düşeceğiz? Neyse hadi görüşürüz. Part iki yarın devam istiyorsanız.